Sultanım, bir haftaya kadar hazır ederiz dairenizi.
Hiçbir masraftan kaçınmayın. Ne istediysem aynen yapılsın. Gülfem Hatun,
Buyurun sultanım.
mimar başına haber edilsin. Arka tarafa hususi bir hamam yaptırmak istiyorum. Başka yaptırmak istediğim şeyler de var. Bizzat görüşmek isterim.
Sultanım, elbette ki bunlar hakkınız. Ne arzu ediyorsanız yapılır. Fakat şimdi yaptırmanız münasip değil. Sefer öncesi sizi sıkıntıya sokar.
İcap ederse kendi cebimden karşılarım Gülfem. Sen ne dediysem onu yap. Fatma, Sümbül'ü bul bana. Neredeyse gelsin.
Sultanım.
Sultanım.
Ben de seni arıyordum. Nereye kayboldun yine?
Çarşıda işim vardı sultanım. Siz beni neden görmek istediniz?
Duydum ki Gülağa'nın yolundan gidiyormuşsun. Hürrem'in pis işleri artık senden mi soruluyor?
Tövbe haşa ben...
Bu yol yol değil Sümbül Ağa. Bir an evvel dön. Hürrem'den sana fayda gelmez.
Ben sadece vazifemi yapıyorum sultanım.
İnşallah öyledir. Aksi halde Gülağa'nın yanına gidersin.
Sultanım.
Fatma? Ne olmuş burada? Neden kimse yok?
Ben hemen malumat alırım sultanım.
Sultanım. Ne bu dairenin hali Fidan? Neden kimse çalışmıyor? Ben size burası derhal bitecek demedim mi?
Sultanım, Gülfem Hatun geldi. Durdurmamızı emir buyurdular.
Onun ne haddine böyle bir emir vermek?
Ben de sual ettim, neden dedim. Sana mı hesap vereceğim diye kızdılar.
Git çağır şunu. Bakalım derdi neymiş.
Emredersiniz sultanım.